I'll be watching you.
Hepinize merhaba. Tekrardan akşam gezme vloguna hoş geldiniz. Annem markete gitti ve Türk ürünleri buldu. Altını tekrardan geçiyorum. Belarus'ta yaşıyoruz. İlk öncelikle Biskrem. Sonrasında Dido. Sonrasında Papita. Ardından Tofita. <laughs> Papita, Tofita. Sonrasında Dido. Ve sonrasında Papita. Ve sonrasında Al Beni. İşte bunları bulduk. Annem buldu. Yani burada da Türk ürünleri var demiştim. Market vlogunda zaten birkaç tane göstermiştim. Ve daha da fazla varmış. Gerçekten burada Türkiye seviliyor. Ürünleri de seviliyor. Özlemişim. Şimdi kargoları almaya geldik. Burada kargolarda teslim aldıktan sonra burada kendiniz açıyorsunuz, kontrol ediyorsunuz, olmayanı geri veriyorsunuz. Burada işte biz de şu an açıyoruz. Bir de şu an burada iki tane kargo yeri var. Biri Ozon, biri de Wildberries. Ve şu an biz Ozon'dan bir şeyler aldık. Şu anda Wildberries'e gidiyoruz. Böyleyim.
Ama ben kullanmam. Dolar
Evet, şimdi artık yavaştan çıkacağız. Çıkalım da artık.
Sonra
Şimdi kargoları eve bıraktık. Birazdan da çıkacağız. Hava biraz soğuyacağı için ve ben de etekli olduğum için. Aslında hepimiz de açık giyindik. Bu yüzden hırka aldım. Neyse.
Neden?
<laughs>
Bence sen kuş daha güzel.
Anne orada.
<laughs> Çok komik. Şu an otobüs bekliyoruz.
Hani burası okulun yakını mı oluyor?
Ra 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 ra. Şu an otobüse bindik.
3 tane bilet veriyorum, şey istiyorum. Alıştım ya.
Anne baksana, oha çok güzel çıkıyor.
Yerine de öyleymiş. Ha?
Şaka gibi.
Burada kimse. Niye özür dilerim? Yok. Hı hı. Bilmiyorum.
Da da da. Komin çek. Allah.
O zaman o onu eliyor.
Ты же хотела узнать, что будет завтра, но ведь сложно уже предугадать.
Karışım.
Bak içine bak.
Anne.
Geldiğimiz zaman reddediyoruz.
Şeyde çilek en güzel oluyor. Ay içinde parçacıklar var.
Hı hı.
Böyle bir şey aldık şu an.
Tamam.
Şimdi bir tane yemek yerine geldik. Daha önce de buraya gelmiştik ve çok güzeldi. Ve menü var. Şimdi menüye biraz bakıp seçmem gerekiyor. Böyle gözüküyor bak.
Galiba dürüm yiyeceğim. Tavuk. Tavuk dürüm. Okulun ilk günü vlogunu çektiğim üstünden bir hafta geçti. Ve okula tam bir haftadır gittim. Okulda çok değişiklikler vardı Türkiye'deki okullara göre. Her dersi sınıf değiştiriyorduk. Yani sürekli çanta böyle sırtımıza ve gidiyorduk yani. Her ders için sınıflar var ve farklı sınıflar da oraya geçebiliyor. Ayrıca beden için salon var. Tabii biz bedeni daha dışarıda yaptık, salonda daha yapmadık. Ve ayrıca burada dersler üst üste asla olmuyor.
Yemekhane.
Yani beden bize Türkiye'de hatırlarsınız. Hatta siz biliyorsunuz. Beden oluyorsa üst üste 2 ders oluyor. Fen oluyorsa üst üste 2 ders oluyor ama burada öyle değil. Her ders birer birer oluyor ve beden de 3 gün üst üste var ve birer birer. Ayrıca yemekhanede ise yemekhaneye belirli kişiler katıldığında onlara sağlıklı yemek dağıtılıyor. Bir de küçük kantin gibi bir yer var. Orada isteyen parayla alıyor. Yemek olarak ise sağlıklı şeyler var, güzel şeyler var. Örnek olarak ne verebilirim? Salata sürekli dağıtıyorlar. Ekmek var, sonra sosis var, köfte var, sağlıklı şeyler var. Günlere günlere göre değişiyor yemekler. Böyle okula alıştım ben. Güzel bir okul.
Komposto.
Aa evet. Bir de komposto var. Her yemekte sağlıklı doğal bir komposto oluyor. Okul da sağlıklı. Ve buradaki içeceğe bayılıyoruz, tamam mı? Bu arada yemeği neredeyse bir saat falan bekledik. Kaç dakika oldu? 40 dakika. Neredeyse bir 40 dakika falan bekledik ama çok taze.
Ama gerçekten taze taze.
Evet, çok taze ve güzel geldi. Bu da çok tatlı bir limonata. Şimdi tavuğun tadına bakacağım. Güzel. Şimdi tiramisu yiyoruz ve çay içiyoruz.
Parça krema da.
Çok güzel. Tiramisu yedim diyecektim. Zaten buralarından da çikolatadan belli etmişim. Ben şimdi tiramisu'yu yedim. Ve şimdi o aldığımız garip şey deneyeceğim. Korkuyorum çünkü içi böyle ve parçacıklar var ve ben parçacıklı şeyleri pek yiyemiyorum, sevmiyorum. Ama olsun. Denemekten bir şey olmaz.
Arkadaşlar bu çilek çok seviyorum. O yüzden çilekli aldım. Çileğe bayılırım.
Şey, ergence oluyor.
Hazır mısınız? Şimdi deneyeceğim. Şimdi bunu da sevmezsem <laughs> dünyanın en yapay şeyi olacak.
Ben sevmeyeceğim.
Çok garip. Çok böyle berbat bir şey değil. Çilek tadı ama böyle biraz fazla yapay bir tadı vardı. Ve ben insan bunu yedikten sonra ne yediğini biraz sorguluyor. Ben az önce ne yedim diye. Hatta içtim diye. Ama dışı çok güzel gözüküyor. Dışı çok tatlı ambalajı. Good job Kylie. You're just amazing sweetie. Oh wow. Look at... Yemek yediğimiz yerin iç tarafı bu şekilde gözüküyor. Şimdi biraz sallanacağız. Sonra da eve çıkacağız. Birileri var, o yüzden şu an pek çekmeyeceğim. Tahmin edin ne oldu, yorulduğum için videoyu bitiremedim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.